Nevşehir'de düzenlenen Uluslararası Turizm Filmleri Festivali kapsamında Tarihi Nevşehir Kalesi'nde film gösterimi yapıldı. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkıları Nevşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde yapılan çeşitli ülkelerden yönetmen, yapımcı, sosyal medya fenomeni ve turizm sektörü temsilcilerini bir araya getiren festival, Nevşehir Kalesi'ndeki etkinlikle devam etti. Nevşehir Belediyesi Mehter takımının dinleti sunduğu programda festivale katılan kısa metrajlı filmler surlara yerleştirilen dev ekrandan izlendi.
¿Pero qué es esto de double bed?
Koronavirüs önlemleri kapsamında sosyal mesafenin korunması amacıyla az sayıda konuğun katıldığı programda konuşan Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı şöyle konuştu.
Şehrimizde sizleri tarihi ve coğrafi özellikleriyle muhteşem bir tecrübe bekliyor. 2015 yılından itibaren Turizm Filmleri Festivali'ne ev sahipliği yapan ülkemizde bugüne kadar İstanbul ev sahipliği yapmaktaydı. Fakat bundan sonra Turizm Filmleri Festivali'nin ev sahipliğini Türkiye'de Nevşehir yapacaktır.
Türkiye Tanıtım Filmi'nin seyredilmesinin ardından etkinliğin ilk günü sona erdi.